Ülkenin dört bir yanından depremzedelere yardım yağmaya devam ediyor. Üşümesinler diye battaniye yapan da var, el emeğiyle ekmek hamuru yoğuran da. İşte vatandaşlarımızın seferberliğinden kameraya yansıyanlar.
Türkiye günlerdir ayakta. Acı çok büyük ama seksen iki milyon koca yürekte depremin ilk anından itibaren yaraları sarmak için elinden geleni yapıyor. Küçük büyük az çok demeden herkes bir işin ucundan tutuyor. Her tür malzemeyle dolu onlarca tır her gün afet bölgesine gidiyor.
Herkes sahada, herkes harıl harıl çalışıyor. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. İşte bakın her yerden gelen malzemeler işte bu lisenin spor salonunda toplandı ve bütün vatandaşlar el birliğiyle bir yandan tasnif yapıyor, bir yandan koliliyor ve neye ihtiyaç varsa özenle muhafaza edilip tırlara yüklenecek. Şöyle devam ediyoruz göstermeye. Bakın burada da yoğun bir kalabalık var. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Bebek bezleri, bebek malzemeleri, giyim kıyafetleri, kuru gıdalar elbette son derece önemli ve montlar, paltolar, ayakkabılar ne varsa, neye ihtiyaç varsa işte bu şekilde tek yürek şekilde insanlar depremzedelere yardım etmeye çalışıyor.
Atatürk Çağdaş Yaşam Anadolu Lisesi'nin spor salonu yardım malzemeleriyle dolup taşıyor. Buradan depremzedelere sadece sıfır yani kullanılmamış malzemeler gönderiliyor.
Kadın kazağı, kadın eşofman takımı, çoraplar, biberonlar, termal içlikler ve erkek eşofman takımı. Hepsi jelatininde, hepsi paketinde, hepsi sıfır.
Çorapları ayırıyoruz. Kolilere koyacağız.
Hepsi sıfır galiba bunların.
Evet, hepsi yeni gelmiş, hiç kullanılmamış.
Paketleme yapılıyor. Sonra torlara yükleniyor Hatay'a, Kahramanmaraş'a her yere gönderiliyor.
Hazırlıklar hummalı şekilde devam ediyor. İşte bakın bir tır daha dolmak üzere ve vatandaşlar, ilgili kurumlar ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Tonlarca malzeme şu anda tıra yüklendi ve birazdan deprem bölgesine doğru yola çıkacak.
Atkıları, bereleri, erkek çocuk kıyafetleri hepsini ayırıyoruz ki orada e, daha kolaylık sağlansın.
Sultan Selim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin öğrenci, veli ve öğretmenleri de afetten hemen sonra harekete geçti. Kimi eliyle, kimi dikiş makinesiyle aralıksız atkı, bere, mont, pantolon, uyku tulumu dikiyor.
Deprem bölgeleri buz gibi dondurucu soğuk. Kar da var tabi, hal böyle olunca en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi de korunmak ve bunun için de yoğun şekilde, hummalı şekilde vatandaşlarımız, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, müdürlerimiz büyük bir gayret sarf ediyor. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, şu an çocuklar için e, uyku tulumları dikiyoruz. Atkılar, bereler, şapkalar tarzı şeyler dikiyoruz.
E, orada hava çok soğuk.
Eldivenler, atkılar, bereler, pançolar depremzedelere ulaştırabilmek için aralıksız üretim yapılıyor.
Günlerdir arkadaşlarla çalışıyoruz, gönderiyoruz. Hala göndermeye devam ediyoruz.
Birçok malzeme gönderildi ve yenileri de yola çıkmak için işte bu şekilde hazırlanıyor.
Kumaşlar özellikle soğuğa dayanıklı malzemelerden seçiliyor.
Soğuğa dayanıklı, çünkü o iklimin, o iklimdeki hava şartlarını çok iyi bildiğimiz için soğuğa dayanıklı malzemelerden atkılarımız, berelerimiz, tam anlamıyla anlamayabiliriz ama hissediyoruz. Bütün bu emeklerimizle onların yanında olmak istedik.
Minik yürekler boyundan büyük işler yaptı. Bazıları oyuncaklarını, bazıları harçlıklarını yolladı bölgeye. İçine de notlar yazdılar. O notlar tüm Türkiye'nin ortak sesi oldu adeta.
Ben kumsalı görünce hem çok üzüldüm hem de böyle kötü hissettim biraz ama sonra böyle kend, e, benim mahalle kardeşimin olmasını istedim. Bunları anneme başkana iletmek istiyorum. Bunları da kumsal bebeğe vermesini istiyorum.
iki bin on bir yılında deprem felaketini yaşayan Vanlılar da tek yürek oldu. Koliler hazırlandı, tırlar yüklendi, yola çıktı. Uşak'ta kadınlar taş fırınların başına geçti, depremzedeler için ekmek pişirdi.
Devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun gidenlere.
Yine Uşak'ta fabrikalar mesai kavramı olmadan çalışıyor. Günde elli bin battaniye üretiyor. Battaniyeler her gün seri şekilde bölgeye gönderiliyor. Batı Trakya'daki soydaşlarımız da paylaştı yaşanan büyük acıyı. İstanbul'da yaşayan yedi yaşındaki Muhammed Eymen'in "Sizi seviyorum, Allah yardımcınız olsun, kardeşimle size iki tane oyuncak yolluyorum" notu da gönüllere dokundu.